Romatizma ilaçların etkisini azaltır mı aşırı kilo?
Aslında e, romatizma ilacı da demeyelim de her şeyin etkisini, yani bitkilerinde, yani bitkilerinde, yani siz en değerli bitki, en değerli bir romatizma ilacını da devreye soksanız, bu durumda bir, e, kişinin elli kilosu için tasarlanmış bir doz veyahut bitki veya ilaç bu sefer yüz elli kiloya etki etmiyor tabiri yerindeyse.
Öyle mi? E tabii.
Yani seyrelmiş oluyor. Dokular o kadar kalınlaşıyor ki sadece yağ tabakası da değil bu kişilerde. O yağı taşıyabilmek için kas tabakasının yanındaki o bağlar, bağ doku katmanları da kalınlaşıyor. Ondan dolayı da dokuların arasından yani hedefe doğru ulaşacak olan yani etken madde ulaşamıyor. En büyük sorun e, seyrelmiş olmasıdır. Yani tabakanın, sikletin, kilonun artması doz karşısında nedir? Fazla geliyor. Doz yetersiz geliyor. Ama bununla birlikte de tabii yerindeyse bazen de o, e, yani kilo veyahut da şişman insanlarda yağ tabakası ilacın veyahut da bitkinin gitmesi gereken yere gitmesine izin vermiyor. Direkt hapsediyor orada. Yağ tabakasının içinde siz almışsınız, vücudunuzda var o etken madde ama yani e, depoda duruyor ama gereken yere kullanılmıyor yani. Ye, yemem de yedirmem de diyor vücut.
Tam da öyle bir durum.
Ya.
Peki son soru.